Bir zamanlar eşeğiyle bir başına dağlarda gezip duran bir derviş varmış. Bu derviş hiç mal biriktirmez, eline ne geçerse gittiği yerlerde infak edermiş. Ancak onun infak etmediği tek şeyi eşeğiymiş. Çünkü onu da kendisi gibi kanlı ve canlı bir varlık olarak görüyor, onun satılmasını veya birine hibe edilmesini eşeğin şahsiyetine hakaret olarak görüyormuş. Hal böyleyken can üstünde can olmaz diyerek üzerine bile binmediği eşeğini yularından tutup dere tepe gezdiriyor, ona ilahiler ve türküler söyleyip yol arkadaşlığı ediyormuş. Onun bu halini görenler onu meczup zannediyor, haline gülüp hayret ediyormuş. Bir gün uğradığı bir köyde ahaliden biri çıkıp, "Derviş, sen ne garip bir adamsın. Sana şu eşeği bize ver deriz vermezsin. Bari bin de öyle yol al deriz bilmezsin. Senin amacın nedir? Bu eşeğin içinde altın mı var?" demiş. Bunun üzerine derviş, "Bu merkep değildir. Benim yol arkadaşımdır. İnsan arkadaşını birine verir mi? Hiç insan arkadaşına biner mi? Hoş, siz arkadaşınızı satmayı da üzerlerine binmeyi de çok iyi bellemişsiniz. Sizin için normal bir durum olsa gerek. Ancak benim için öyle değil" demiş. Bunu duyan adam ve ahali bir süre dona kalmış ve hikmetli bir sözle kendilerini hicveden bu dervişe tek bir kelime bile demeden baka kalmışlardı. Derviş hiç istifini bozmadan yoluna devam etmiş, yürüyüp gitmiş. Ertesi gün köyün meydanına indiğinde geçen gün verdiği cevap yüzünden insanlar ona kin güderek bakıyor, "Bak sen şu meczuba, adam olmuş da bize laf söylüyor" diyorlardı. Dervişe diş bileyen insanlar birbirlerini gaza getirerek harekete geçmiş, onu oracıkta bir güzel pataklamışlardı. Dervişi dövmekle yetinmeyen ahali üstüne bir de eşeğine bir güzel sopa koymuşlar, onu anasından doğduğuna pişman etmişlerdi. O sırada uygulanan şiddetin orantısı olmadığından dolayı yoğun darp altında kalan dervişin eşeği bu yüke dayanamayarak ölmüş, oracıkta can vermişti. Derviş eşeğinin öldüğünü görünce gözyaşları içinde ona doğru gelmiş ve sarılıp hüngür hüngür ağlamıştı. Eşeğin öldüğünü gören insanlar yaptıkları işten pişman olarak onun bu haline acımışlardı. Ancak artık iş işten geçmişti. Kimsecikler bu olanları duymasın da kendilerine diş bilemesin diye dervişi eşeğin üzerinden kaldırmış, hızlıca gömmeye götürmüşlerdi. Şans eseri yolda taşırken düşürdükleri eşeğin karnı yarılmış. Karnından bir anda yılanlar ve fareler çıkan eşeği görenler korku ve şaşkınlıktan ne yapacağını bilememişti. Eşeğin karnından çıkan bütün canlılar köye yayılmış, tüm insanları ısırıp sokarak zarar vermiş, pek çoğunun ölümüne ve rahatsızlanmasına sebep olmuştu. Bir gün bu işin böyle olmayacağını anlayan köylü, dervişin yanına gelerek bu eşeğin sihirli bir eşek olduğunu, bu sihri de bozsa bozsa onun bozacağını söylemişlerdi. Derviş bu eşeğin sihirli değil, kendilerinin lanetli olduğunu söyleyince halk galeyana gelerek dervişi tekrar hırpalamış, bu sefer de dayaktan dervişi öldürmüşlerdi. Küçücük köyde yaşanan bu hayvan istilası üzerine civar köyler ve yönetim merkezi bu durumdan haberdar olmuştu. Merkezi yönetim bu durumun sebebini araştırması için bir görevli gönderince köylünün etekleri tutuşmuştu. Muhafızlara emir veren görevli tüm köyün içinde insanlarla beraber yakılmasını, bu lanetin ancak bu şekilde ortadan kalkacağını söylemiş ve emri vermişti.
Bir seher vaktinde aniden bütün köyü ateşe veren muhafızlar köyde canlıya dair ne varsa hepsini cayır cayır yakmış, üstüne bir de kaçmaya çalışanları bizzat kendileri vurarak öldürmüşlerdi.